Merhaba çocuklar. Bugünkü video dersimizde sizlere yüzde sembolü ve kullanımını anlatacağım. E biliyorsunuz yüzde sembolü günlük hayatımızda çok sık karşılaştığımız bir e, gösterim şeklidir. E, bir çokluğu farklı şekillerde ifade edebilmek için kullandığımız yöntemlerden bir tanesidir. Örneğin biz e, bir bölü iki olarak bir kesir ifadesi kullandığımızda bunun bir bütünün ikide biri yani yarısı olduğunu anlıyoruz. Tabii ki yüzde olarak ifade edebilmemiz için burada özellikle altını çiziyorum. Paydası yüz olan kesirler bulmamız gerekiyor. Mutlak suretle paydanın yüz olması gerekiyor. Tabii ki yüzdenin kelime anlamı olarak da her yüz eş parçada ya da her bir yüzlükte anlamlarının geldiğini söyleyebiliriz. Yani bütün yüz eş parçaya bölünmediği sürece yüzde sembolünü kullanamıyoruz çocuklar. Tabii paydası yüz olan kesirler son olarak ifademizde yüzde sembolüyle gösterilebilir diyor. İsterseniz bunlara güzel bir puantaj verebiliriz. bir numara, iki numara ve üç numara yapıştırabiliriz. Dolayısıyla paydanın yüz olma şartı olduğunu burada özellikle vurgulamak istiyorum. Örneklerimize bakalım. Kesrimiz on yedi bölü yüz ya da yüzde on yedi şeklinde okuyabiliyoruz. Okunuşunda yüzde on yediyi tercih etmişiz. Gösterime bakın. Özellikle yüzde gösterimde sembolümüz yüzde. Evet, şu şekilde bir yatay çizgi ve üzerinde ve altında birer puantaj nokta koyuyoruz. Tabii bunu tersini yapmıyoruz. Şu şekilde yaparsak yanlış oluyor. Bunun yanlış olduğunu üzerine bir çarpı atarak gösterelim. Dolayısıyla yüzde sembolünü yapıp yanına sayı olarak on yedi yazıyoruz. İkinci örneğimiz üç bölü yüz. Yüzde üç. Evet, okunuş yüzde üç. Peki nasıl gösterdik? Sembolümüzü yazıyoruz ve yanına üç sayısını koyarak göstermiş oluyoruz. Peki en altta bir notumuz daha var. Gelin buna da dört numaralı dört numaralı puantajı yapıştıralım. Tekrar kalemimize dönelim. Ne diyor burada? Bütün yüzde yüz, yarım yüzde elli, çeyrek ise yüzde yirmi beş ile ifade edilir diyor. Evet, bunlar çok sık duyacağımız, çok sık karşılaştığımız yüzde ifadeleri. Özellikle mağazalarda, tabii mağazada yüzde yüz indirim gibi bir cümle, bir yazı göremeyiz. Tabii yüzde yüz dese bedavaya vermiş olacak ki bu mümkün değil. yüzde elli gördüğümüz bir ifade. yüzde yirmi beşi çok sık görüyoruz. Bunlar belli başlı yüzde ifadeler. Özellikle bütünün yarısını yüzde elli ile ve yarımın da yarısını yüzde yirmi beş ile ifade ettiğimizi burada belirtmek istiyorum. Şimdi ikinci Örneklerimize bakalım. Kalemimizi tekrar alalım elimize. Ve ne diyor? Aşağıda verilen kesirleri yüzde sembolüyle ifade ediniz. Çocuklar hepsinde de paydalar yüz. O halde sembolümüzü koyduktan sonra birincisi için yanına kırk beş yazıyoruz. İkincisi için yine sembolümüzü, yüzde sembolümüzü koyduktan sonra yirmi iki sayısını yazıyoruz. Üçüncüsünde yine aynı şekilde yüzde sembolü ve yüzde seksen üç yazmak için sadece seksen üç yazıyoruz. Dördüncüde kesrimizin paydası yüz, payımız altmış sekiz. Ve bunun anlamı nedir? Bütün yüz parçaya bölünmüş ve altmış sekiz alınmış, bir başka deyişle yüzde sembolüyle göstermek istersek yüzde sembolünü yazıp yanına altmış sekiz yazıyoruz. Beşinci örneğimize geldiğimizde yine paydamız yüz. O halde sembolümüzü koyup payımız doksan beş olduğu için sayımız doksan beş olarak yazıyoruz. Keza bunlara baktığımız zaman bir karşılaştırma yapacak olursak yüzde doksan beşin diğerlerinden daha büyük olduğunu da burada söyleyebiliriz çocuklar. Şimdi tekrar bir başka slaytımıza geçelim. Evet, bakalım burada neler öğreneceğiz. Aşağıda yüzde sembolüyle verilen sayıları ondalık gösterimle ifade ediniz diyor. Tam tersi sembolle verilmiş ondalık gösterim. Bakın ondalık gösterim kesir şekli değil, virgüllü olarak göstermemizi istiyor. İsterseniz gelin önce yüzde kırk beşi kesir çizgisiyle paydamızın yüz olacağını yazalım. Payımızın kırk beş olduğunu yazalım. Ve ondalık gösterim, ondalık gösterim neydi hatırlayalım? Virgüllü gösterim. O halde virgüllü gösterimde tam kısmı olmadığı için bir sıfır yazıyoruz. Virgül atıyoruz ve yüzde kırk beş hepimizin de bildiği gibi iki basamaklı olması gerekiyor. Virgülden sonra iki basamak yüzde anlamına geliyor. sıfır tam yüzde kırk beş anlamı çıkıyor. İkinci örneğimiz yüzde bir. Yüzde bir oldukça düşük bir oran. Hemen aklıma gelen söyleyeyim. Yani yüzde bir ihtimal dediğimiz zaman paydamız yine yüz, payımız bir. Oldukça düşük bir ihtimal. Ondalık olarak tam kısmı olmadığı için zaten sıfır koyup virgül atıyoruz ve bir yazacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya direkt bir yazarsak bu onda bir olur. Peki bunun yanına bir sıfır koyup da yüzde olarak okuduğumuzda yüzde on olur. Halbuki bizim kesrimiz yüzde bir, sembolümüz de yüzde bir idi. O halde bunu silelim. Burayı silelim. Yanlış olan bölge.
Burayı bir silelim. Dolayısıyla hemen virgülün yanında bir yazmayacağız. İki basamaklı olduktan sonra sıfır bir yazmamız gerekiyor. İki basamak olduğuna tekrar dikkat edelim. Yukarıdaki gibi. Ve payı bir olduğundan doğrudan bir yazmak için önce sıfır sonra bir sayısını kullanıyoruz. Üçüncü örneğimiz yüzde seksen iki. Dolayısıyla payımız yine yüz. Pardon, özür dilerim. Paydamız yüz, payımız seksen iki. Ve bunun ondalıklı olarak yazılışında sıfır tam, artık öğrendik olayı. Virgülden sonra ondalık kısımda iki basamak ve seksen iki. Dördüncü örneğimiz kesir olarak kırk bölü yüz eşittir diyoruz. Ondalık olarak sıfır tam yüzde kırk. Beşinci örneğimiz yüzde üç. Yüzde üç artık okuduğumuz yüzde ifadesi oldukça kolay ve yanındaki rakam üç. Kesir olarak üç bölü yüz. Ondalık olarak da sıfır virgül. Burada da ikinci örnekte olduğu gibi sıfır üç diyoruz. Evet, bu örnekte de bu şekilde tamamladıktan sonra kalemimizi bırakıp bir diğer slide örneklerimize geçelim. Evet, burada ise aşağıda verilen ondalık gösterimleri kalemimizi alalım. Yüzde sembolüyle ifade edin diyor. İsterseniz direkt yazabiliriz. Kesir kullanmayalım. İki basamak var mı? Var. Yüzde sembolümüzü yazıyoruz ve yüzde beş, sıfır tam onda beşi, özür dilerim, yüzde beşi yüzde sembolünden sonra direkt beş olarak yazıyoruz. Bakıyoruz ondalık gösterimde iki basamak var virgülün sağında. İkinci örnekte. Aynı şekilde yüzde sembolüne geçebilirim ve direkt bir yazabilirim. Üçüncü örneğimizde virgülün sağında iki basamak yok. Yani bir basamaklı olduğu için bu onda olarak okunuyor. Ben bunu yüzde yapmak için sağa bir sıfır ekliyorum. Hatırlarsanız en sağa eklenen sıfırların en sağ diyorum, dikkat edin, bir değeri yoktu. İstediğim kadar ekleyebilirim. Tabii konumuz yüzde olduğu için iki basamak oluşturmak amacıyla bir tane sıfır ekliyorum. Ve yüzde sembolüme geçiyorum ve yetmiş yazıyorum. Demek ki onda yedi çocuklar, onda yedi yüzde yetmiş olduğunu dikkat edelim. Bu önemli bir örnek. Buna bir yıldız atalım. Dördüncü örneğimiz virgülün yanında iki basamak var ondalık olarak. Yani yüzde anlamına geliyor ve yüzde sembolümüzle dokuz yazıyoruz. Yüzde dokuz. Beşinci örneğimizde yine iki basamak var.
Evet, sizlerin de söylediğinizi duyar gibiyim. Yüzde sembolümüzün yanında on dört, yüzde on dört yazıyoruz. Ve son örneğimiz sıfır tam onda dört çocuklar. Onda dört yüzde olması için dediğim gibi bir sıfır ekliyorum. Bakın şu şekilde biraz dar olduğu için sıfırın küçük oldu. Yüzde kırk olduğunu görüyoruz ve sembole geçtiğimizde yüzde sembolünün yanına kırk yazıyoruz. Evet, bunu da tamamladıktan sonra bir diğer slaytımıza geçelim. Evet çocuklar, burada öğreneceğimiz durum şu. Şu ana kadar bir yüzdelik ifadeyi ondalık olarak yazıp tam tersine ondalık olarak gösterim şeklinde verilen bir ifadeyi de yüzde sembolüne dönüştürmeyi gördük. Şimdi ise paydanın yüz olmadığı durumlarda, hatırlarsanız ilk slaytımızda mutlak suretle paydanın yüz olması gerektiğini, aksi halde yüzde kelimesini kullanamayacağımızdan bahsetmiştik. Peki nasıl olur da biz paydayı yüz yaparız? Ona bakalım. İsterseniz bir kalem rengi değiştirelim. Biraz da siyahla çalışalım. Evet çocuklar, paydamız on. Tabii ki sizler de bunu rahatlıkla görüyorsunuz eminim. Ben sizleri görmesem de sizler bunu onla genişleteceğimizi ve paydanın yüz olacağını söylediniz. Tabii ki payı da çarpacağız. Genişletme yaptığımızda on ile ikiyi de çarpmak zorundayız. Aksi halde genişletmemiş oluruz. Daha doğrusu hatalı bir genişletme olur. Hem payı hem paydayı çarpmak zorundayız. Dolayısıyla sembolümüz yüzde sembolü, paydamız yüz, sembolümüzü yaptık. Payımız yirmi ve bunu da paya, payın olan paydaki yirmiyi de yüzde sembolünün yanına yazdık. Peki gelelim ikinci örneğimize çocuklar. Paydamız on beş. on beşte on iki, yani bir bütün on beş eşit parçaya bölünmüş. on ikisi alınmış. Böyle de diyebiliriz. Peki nasıl olur da bunu yüzde olarak ifade edeceğiz? Yine hatırlatıyorum, paydamızın yüz olması gerekir. Peki nasıl yüz yapıyoruz? Genişletme yoluyla yüz yapıyoruz. Peki hocam on beşi ne ile çarparsak yüz olur? Biz bunu bulamadık. Yani on beşi altı ile genişletsek doksan olur. yedi ile genişletsek bu sefer de yüzü geçer. yüzü geçer çocuklar. on beş ile yediyi çarptığımız zaman yüz beş olur. Peki o zaman ne yapacağız? Gelin burada Ne yapacağımıza bakalım. Genişletmeden sonra aklımıza gelecek olan neydi? Bir düşünün. Evet, sadeleştirme değil mi? Neden sadeleştirme yapalım? Genişletmemizi, yani yüz yapmamızı sağlamasını bekleyerek, beklentisiyle yapalım. Yani burada on iki ile on beşi peki kaçla sadeleştirelim? üç ile sadeleşebildiğini görüyoruz. Hem payın hem paydayın üçe bölersek on ikiyi dört, on beşi üçe bölersek beş. Evet çocuklar, sizler de fark ettiniz, artık beşi e, genişletme yoluyla yüz yapmamız kolaylaştı. Eminim sizler de bunun cevabını biliyorsunuz. Evet, yirmi ile bilmeyen arkadaşlarımız için de yirmi ile beşin çarpımını yüz olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada tabi tabletle yazıyorum ama biraz eğri oldu. Kusura bakmayın. yirmi ile dördü çarptığımda da seksen, yüzde seksen. Bakın nereden nereye geldik? on beşte on iki, yüzde seksene denkmiş ve bu da benim için yüzde sembolüyle, yüzde sembolüyle ve seksen yazmamı imkan tanıdı çocuklar. Evet, üçüncü örneğimize hemen geçelim. Üçüncü örneğimizde de paydamız yirmi. E az önce bakın beşi yirmi ile genişlettiğimizde yüz olduğunu gördük. E yirmiyi de beş ile genişleteceğiz bu durumda. Çünkü çarpmada değişme özelliği vardır. beş ile yirminin çarpımı yüz ise yirmi ile beşin çarpımı da yüzdür. Bu durumda da paydamız yirmi olduğu için beş ile genişletelim. Hem payı hem paydayı evet şu şekilde gösterdim. beş ile genişletiyoruz. beş kere üç on beş paya yazıyoruz. beş kere yirmi yüz paydaya yazıyoruz. Pardon, özür dilerim. iki yüz yazdım. Evet, yüz yüz daha iki yüz. Bolluk var. Siliyorum ve tekrardan yüz yapıyorum. Yüzde on beş. Evet, bir yüzde sembolü kullanabilmek için mutlak suretle kesir ifadesinin paydasında yüz olmalı. Bunu sağladıktan sonra paya gelen on beşi de sembolün yanına yazıyoruz. Dördüncü örneğimize bakalım. dört bölü elli. Evet arkadaşlar, elliyi yüz yapacağız. elliyi neyle çarpalım? iki ile değil mi? iki ile çarparsak yüz olur. Hem payı hem paydayı iki ile genişlettiğimizde sekiz bölü yüz elde ediyoruz. Bir başka deyişle ellide dörde denk bir kesir yüzde sekizi elde ediyoruz. Ve hemen sembolümüz yüzde sembolü ve yanına sekiz yazıyoruz. Demek ki çocuklar ellide dört Sembole geçtiğimizde yüzde karşılığı yüzde sekizmiş. Evet, beşinci örneğimizde bir klasik, paydası yirmi beş. Birinci slaytımızda paydanın yirmi beş olmasının çeyrek ifade ettiğini söylemiştik. Yani yüzün yarısı elli, ellinin yarısı da yirmi beş. O halde dört ile genişlettiğimiz zaman dört tane yirmi beş, yüz olduğunu anımsayalım. Bu durumda paydamız yüz oluyor. Payımız ise dört kere dört, on altı. Şaşırıp da dört olarak bırakmayalım. O zaman yüzde dört yazarız. yüzde dört yazdığımızda da yanlış olur. Evet çocuklar, demek ki yirmi beşte dört yüzde ifadesiyle yüzde on altı oldu. Evet, buraya kadar gayet güzel geldik. Şimdi çocuklar bir başka slaytımıza geçelim. Altıncı ve son slaytımız. Kalemimizi tekrar alıyoruz. Evet, burada neler var bakalım. Ne hazırlamışız? Aşağıda yüzde sembolü ile gösterilen sayıları kesre çeviriniz ve en sade haliyle ifade ediniz diyor. Evet, burada anlıyoruz ki kesirlerde, yani daha doğrusu yüzde sembolünün kesir karşılığını sadeleştirmemiz mümkün. Yani bu hakkımız var. O halde birinci örnekte başlayalım. Sembolümüzü gördük ve yanımında, yanındaki sayı yetmiş beş, yüzde yetmiş beş. Hemen kesre çeviriyoruz. yetmiş beşi paya yazıyoruz. Paydamız yüz. Ve bizden ikinci aşamada bunun en sade haliyle ifade edin diyor. Yani sadeleştirin demek istiyor. Peki nasıl sadeleştireceğiz? yetmiş beş ile yüzün bölünebildiği en büyük sayı. Evet çocuklar, burada hatırlamamız gereken en büyük ortak bölen. Yani her ikisini de bölebilen en büyük sayı. Yani bu beş dersiniz, on beş dersiniz, yirmi dersiniz. Tabii en büyüğünü bulmamız gerekiyor. Gelin isterseniz bunu bir en büyük ortak bölen çalışmasıyla bir defalık gösterelim. Hatırlayın, yetmiş beş ve yüzü yazıyoruz ve yanından düz bir çizgi çiziyoruz. Ve ikiye bölerek başlayalım. En küçük asal sayımız ikidir. Tabi burada asal sayıları gözetiyoruz. yetmiş beş tek sayı olduğu için bölünmez. ikiye bölünmeyen bir sayı olduğu için altına aynen yazıyoruz. Evet çocuklar, yüzün ikiye bölümü yarısı ellidir. Tekrar ikiye bölersek ellinin hemen yarısı yirmi beştir yazalım. yetmiş beş bölünmez ikiye, tek sayı olduğundan direkt olarak alta yetmiş beş geçer. E şimdi arkadaşlar bakın, her ikisi ikiye bölünmüyor. üçe bölünüyor mu? yetmiş beş üçe bölünebilir. yetmiş beşi üçe bölersek yirmi beş olur.
yirmi beş olur. yirmi beş üçe bölünmez. yirmi beş üçe bölünmez. Aynen alta yirmi beş olarak geçiririz. Şimdi çocuklar böyle bir durumda birçok arkadaşımız hemen yirmi beş yazıyor olabilir ama yirmi beş e, asal değil. Biz onu önce beşe bölelim. İşin kuralını bozmayalım. Her ikisi de beşe bölünür. Tekrar beşe bölünür. Her ikisi de beşe bölünür. Evet çocuklar, her ikisinin de bölündüğü sayılar iki tane beş var. Ve biz bu beşleri çarptığımız zaman yirmi beş elde ediyoruz ve bu yirmi beş, yetmiş beş ve yüzün yetmiş beş ve yüzün burayı silmek istiyorum. Şöyle alan olarak siliyor. yetmiş beş ve yüzün en büyük ortak böleni oluyor. yetmiş beş ve yüzün altına yazalım. En büyük ortak bölen yirmi beş. Demek ki çocuklar sadeleşecek olan sayı, yani neyle sadeleştirebiliriz sorusunun cevabı yirmi beş ile. yetmiş beşi yirmi beşe bölüyoruz. yüzü de yirmi beşe bölüyoruz. yetmiş beşte yirmi beş üç defa var. yüzde yirmi beş dört defa var. dörtte üç. Evet. Demek ki bizim yüzde yetmiş beş kesir karşılığı en sade şekliyle dörtte üçmüş ya da üç bölü dörtmüş diyebiliriz çocuklar. İkinci örneğimiz yüzde sembolümüz yüzde seksen üçte gösterilmiş. Hemen kesre çeviriyoruz. Paydamız yüz, payımız seksen üç. Peki en sade şekli nedir diyor. Sadeleşme var mı yok mu? seksen üç asal sayı mı değil mi? Yani kendinden ve birden başka herhangi bir sayıya bölünemiyor. O halde seksen üç bölü yüz olarak bırakıyoruz. Sadeleşme yapamıyoruz. Üçüncü örneğimiz yüzde elli. Paydamız yüz, payımız elli. Kesir şekline dönüştürdük ve hepinizin de söylediğini duyar gibiyim. Yarı yarıya ifadesi var. Yarı yarıya hiç düşünmeden bir bölü iki diye yazabiliriz. Yani payla paydayı elli ile sadeleştirmiş oluyoruz. Dördüncü örneğimiz yüzde elli dokuz. Payımız elli dokuz, paydamız yüz. Beşinci örneğimiz yüzde bir, paydamız yüz, payımız bir. Altıncı örneğimiz altmış bir bölü yüz, yüzde altmış bir pardon. yüzde altmış bir kesir şekline dönüştürdüğümüzde altmış bir bölü yüz oluyor. Ve sadeleştirme yapamıyoruz. yüzde on iki sembolümüzle gösterilen yüzdelik ifade, paydamız yüz, payımız on iki. Evet, burada sadeleştirme çok belirgin. İkisi çift sayı. Gelin adım adım ilerleyelim. ikiye bölerek önce altı, yani on ikiyi ikiye bölersem altı, yüzü ikiye bölersem elli. Peki sadeleştirme devam ediyor mu? Evet ediyor. Tekrar ikiye bölersem, altıyı ikiye bölersem üç, elliyi ikiye bölersem, evet, elli bölü iki yani yarısı yirmi beş. Evet, en sade şeklimizde üç bölü yirmi beş oldu. Evet çocuklar, bugünkü e, video dersimizde yüzde sembolü ve kullanımı ile ilgili bilgiler aktarmaya çalıştım. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.